Kader hakkında düşünen ve kaderin sırlarına vakıf olmayan kişilerin kendi kendilerine en çok sordukları ve cevabını en çok merak ettikleri sorulardan bir tanesi de şudur: Allah benim cennete veya cehenneme gideceğimi biliyor ve bunu kader defterimde yazmış. O halde beni bu dünyaya niçin gönderiyor? Bu sorudan anlaşılıyor ki soru sahibi akıbetinin ne olacağının Allah tarafından bilinmesinden dolayı bu aleme gelişini hikmetsiz zannetmektedir. Ona göre eğer Allah cennete veya cehenneme gideceğini bilmeseydi yaratılışın bir manası olabilirdi. Ama madem biliyor, o halde bu yaratılış manasızdır. Bu soru son derece mantıksız bir sorudur. Zira bizim yaratılışımızın gayesi ve bu dünyaya gönderilişimizin hikmetiyle Allah'ın akıbetimizi bilmesi arasında hiçbir münasebet yoktur. Başka bir ifadeyle bu dünyaya gönderilişimizin hikmeti Allah'ın cennete veya cehenneme gideceğimizi bilmesiyle yok olmamaktadır. Bu sorunun sahibi kainatın ve kendisinin yaratılış sebebini bilmemektedir. Yaratılış maksadından habersiz olması bu soruyu sormasına sebep olmuştur. Ona göre bu dünyaya sadece cennete mi yoksa cehenneme mi gidecek, bu sırrın belli olması için gelmiştir. Ve madem Allah da onun nereye gideceğini ve akıbetini ezeli ilmiyle bilmektedir, o halde bu dünyaya gönderilmesi ona göre abestir. Demek soru sahibi yaratılışın hikmetinden gafildir. O halde bu sorunun cevabını alemin ve insanın yaratılış hikmetinde aramalıyız. Bu hikmet anlaşıldığında sorumuz cevabını bulacaktır. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de insanın yaratılış sebebini şu ayetiyle bildirmektedir. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Demek insanın yaratılışının gayesi Allah'a ibadet etmek ve ona kul olmaktır. Kulluğun ve ibadetin esası da şu sayacağımız emirlerdir. bir. Allahü Teala şu alemdeki sanat eserleriyle kendini tanıttırmak ve bildirmek istemektedir. İşte insanın yaratılış vazifesi kendi sanatının mucizeleriyle kendini tanıttırmak ve bildirmek isteyen yaratıcısına iman edip onu mevcudat aynalarında tecelli eden kutsi isimleriyle tanımaktır.
iki. Allahü Teala şu alemdeki rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmek istemektedir. İnsanın vazifesi ise rahmetinin güzel meyveleriyle kendini sevdirmek isteyen Rabbi Rahim'ine itaat edip ibadet ile kendini ona sevdirmektir. üç. Allahü Teala şu alemde insana maddi ve manevi nimetlerinin lezzetleriyle ikram etmektedir. Buna karşı insanın vazifesi maddi ve manevi nimetlerin lezzetleriyle kendine ikramda bulunan ve onu besleyen Allah'a karşı fiiliyle, haliyle, diliyle, hatta elinden gelse bütün duygu ve azalarıyla şükür ve hamdü sena etmektir. dört. Allahü Teala şu alemde yarattığı varlıklarla azametini ve kemalini göstermektedir. Her bir mevcut o azamet ve kemale boyu nispetinde bir aynadır. İşte insanın vazifesi mevcudat aynalarında azametini ve kemalini gösteren Rabbine karşı tam bir mahviyet içinde hayret ve muhabbetle secde etmektir. beş. Allahü Teala şu alemde nihayetsiz servet ve hazinelerini sergilemektedir. Bu servete seyircilik yapan insanın vazifesi ise sonsuz cömertliğini nihayetsiz servet ve hazineleriyle gösteren Rabbine karşı fakirliğini hissedip yalnız ondan istemektir. altı. Allahü Teala şu alemi bir sergi hükmünde yaratmış ve o sergide sanatını teşhir etmiştir. Buna karşı insanın vazifesi yeryüzünü bir sergi hükmünde yaratıp bütün sanat eserlerini o sergide teşhir eden sanatkârına karşı maşallah, barekallah diyerek takdir edip sübhanallah, Allahü ekber diyerek hayret ile mukabele etmektir. yedi. Allahü Teala şu aleme birliğinin nihayetsiz damgalarını vurmuştur. İnsanın vazifesi kainat sarayında taklit edilmeyen mühürlerle ve kendine has turralar ile her şeye birliğinin damgasını vuran Allah'ı bir olarak bilmek ve öyle şehadet etmektir. sekiz. Allahü Teala şu alemdeki her şeyi kendisine itaat ettirerek saltanatının haşmetini göstermektedir. İnsanın vazifesi kainatta görülen Allah'ın bu saltanatını itaat ederek tasdik etmektir. Yani zerrelerden güneşlere kadar her şeyin kendisine boyun eğdiği zata itaat ederek ona boyun eğmektir ve onun saltanatını tasdik etmektir. dokuz. Allahü Teala şu alemin her köşesini isimlerinin nakışları olan sanat eserleriyle süslemiştir. İnsanın vazifesi ise Allah'ın kutsi isimlerinin nakışlarından olan bu sanat eserlerini diğer insanlara da gösterip dellallık ve ilancılık vazifesini icra etmektir. on. Allahü Teala bu alemdeki her mahluku bir kitap hükmünde yaratıp onda güzel isimlerini yazmıştır. İşte insanın vazifesi kudret kaleminin mektupları hükmünde olan mevcudat sayfalarını, arz ve sema yapraklarını tefekkür etmektir ve onlarda yazılan güzel isimleri keşfetmektir. İşte Cenab-ı Hak böyle ulvi maksatlar ve yüce gayeler için bu alemi yaratmış ve insanı bu aleme zikredilen maksatlar için göndermiştir. Yani yaratılışımızın ve şu anda bu alemde bulunmamızın sebebi bu vazifeleri icra etmektir. Bu maksatların hiçbirisi bizim cennete veya cehenneme gideceğimizin Allah tarafından bilinmesiyle yok olmamaktadır. İşte bu yüzden Cenab-ı Hakk'ın ezeli ilmiyle akıbetimizi bilmesi bizim bu aleme boşuna geldiğimiz manasına gelmez. O halde biz kaderimizde cennete veya cehenneme gideceğimiz belliyken bu dünyaya niçin gönderildik diyemeyiz. Zira alemin yaratılmasındaki en yüce gaye insanların cennete veya cehenneme gitmesi değil, Allah'a iman ve itaattir ve az önce saydığımız vazifeleri yapmaktır. Eğer insan bu aleme niçin geldiğini, bu kainatın niçin böyle muhteşem bir şekilde yaratıldığını ve tüm bunlardaki ilahi maksatları bilseydi, elbette böyle manasız bir soru sormayacak, ilahi kaderin her şeyi bilmesinin bu saydığımız hikmetleri ve gayeleri yok etmeyeceğini anlayacaktı. Hem insan küçük bir alem olarak yaratılmıştır. Büyük alemde tecelli eden bütün isimler bir küçük alem olan insanda da tecelli etmektedir. İnsanın yaratılışının bir sebebi de Allah'ın isimlerine yaptığı bu aynadarlıktır. Hatta diyebiliriz ki şu koca alemde ve meleklerde tecelli edemeyen isimler şu küçücük insanda tecelli ederler. Mesela insan günah işler ve af diler. Allah da onu affeder.
İşte Allah'ın affetmesiyle insanda Gafur, Afüv, Tevvab, Gufran gibi isimler tecelli etmektedir ki bu isimler sadece insanda gözükebilir. Bu isimler dağlarda, denizlerde, güneşlerde, meleklerde tecelli edemez. Çünkü onlar günah işlemez. Allah'ın böyle cemali isimleri sadece insanda tecelli edebileceği gibi celali birçok isimde sadece insanda gözükebilir. Mesela bir kul isyan eder ve Allah onu cezalandırır. İşte bu cezalandırmakta Müntakim ismi, onun kaçamayıp yakalanmasında Vacid ismi, Allah'a karşı mağlup olmasında Aziz ismi, onu hesaba çekmesiyle Hasip ismi, onu alçaltmasıyla Muzil ve Hafid ismi ve daha birçok isimler o insanda tecelli eder ki bu isimlere koca alem aynadarlık yapamaz. Çünkü onlar isyan edemez. Bu isimlerse ancak isyan eden kulda tecelli edebilir. O halde eğer isyan ederek cehenneme gidecek kullar bu aleme gönderilmeseydi, biraz önce saydığımız isimler ve daha onlar gibi onlarca isim asla tecelli edemeyecekti. Halbuki bu isimler de kendini tanıttırmak ve bildirmek istemektedirler. Hatta isyanın bir neticesi olan cehennem de günahkâr kullar olmadığı için yaratılmayacak ve celali isimler ahiret aleminde de gözükemeyecekti. Demek cehenneme gideceği bilinen bir kulun bu aleme gelmemesini temenni etmek, bu alemin celali isimlerin tecellisinden mahrum olmasını talep etmektir ki bu talep kainatın yaratılış maksadını bilmemenin bir neticesidir. Hem bu soru sahibi şu hakikati de unutmamalıdır. Tecrübeli bir öğretmen sınıfındaki öğrencileri imtihana tabi tutmadan onlara not verip bir kısmını cezalandırıp bir kısmını mükafatlandırsa elbette ceza görecek olan öğrenciler öğretmene itiraz edip eğer sen bizi imtihan etseydin biz zayıf not almazdık diyerek öğretmeni suçlayacaklardı. Aynen öyle de Cenab-ı Hak bizleri şu dünya imtihanına sokmadan cennete veya cehenneme gönderse, o vakit cehenneme giden insanlar bu karara karşı çıkıp eğer sen bizi imtihan etseydin biz cehenneme gitmeyecektik diye itiraz edeceklerdi. Cenab-ı Hak ezeli ilmiyle bizim akıbetimizi bildiği halde bu neticeyi bizlere de bildirmek ve hesap gününde itiraza mahal bırakmamak için şu dünyayı bir imtihan yurdu olarak yaratmış bizleri de bu aleme bir memur olarak göndermiştir.